Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere e, Temrin beş nokta sıfır transistör temrini çizeceğim. Sağdaki devreyi çizeceğim. E, fakat buton olmayacak bu devre çünkü Ares'te buton sıkıntı çıkaran bir alet. Bağlantılarını göstermiyor. İlk öncelikle parçalarımıza baktık. Bunu yapmadan önce bir deftere yazın ya da bakın internetten B C üç otuz yedi data sheet yazın. Görsellere tıklayın. Bakın bunun data sheet'i buradadır. Data sheet'e bakarken önemli olan şey kesik kısmının size bakıyor olması. Peki bunu nasıl anlayabilirsiniz Ares'te? E, parçamızın B C üç otuz yedi, B C üç otuz yedi yazdım. Burada bir bipolar olan var, bir de Z X olan var. Bizim kullanacağımız Z X çünkü bakın fotoğraftakiyle benzer olan bu. Ne kadar fotoğrafı benzerse o kadar iyi. E, elin kılıfını kullanıyoruz. Okey dedim. Bunu buraya aldım, koydum. Parçalarımızı teker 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 koyalım. Res. Burada bunlar değil. Ya R S kırk ya da R S elli. R S kırk genelde kullanılan, genel olan şey, geleneksel olan şey R S kırktır. İki tane direncim var. Bir ve ikinci direnç olarak. Onları koydum. Bir tane L E D red'im var. Ee, gördüğünüz üzere bu arada kırmızı ledimizin, yani L E D red'imizin herhangi bir R S P C B kılıfı yok. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim birazdan. Bir de batarya var. Oraya direkt bat yazıp e, buradan bu ikisini de kullanabilirsiniz. Bunlar da güzel. Bunun hazır kılıfı çizili. Buradan direkt şu cell olan, buraya direkt cell yazıp almanız daha iyi. Burada böyle gözüne bakmayın. Bunu normalde sağdan yapıyorsunuz. Şuradan power verebiliyorsunuz. Şuradan güçleri verebiliyorsunuz ama biz böyle değil. Çünkü Ares'te yapamıyoruz onu. Bir de iki tane tık tık bunu yapmak için. Baktım. beş volt halini yapacağım. Ee, yani parçalarımızı tek tek düzenleyelim. Bunu bu haline aldığımız için burada üç yüz otuz yedi yazıyor yani. A P'yi sildim. Dirençler iki yüz yirmi iki yüz yirmi alacağım ben. iki yüz iki oldu. iki yüz yirmi. L E D red'in kılıfı yoktu. Seçtim bunu. Packaging tool dedim. Add dedim. L E D dedim buradan. Buradan hazır gelen L E D kılıfı geldi. Bakın burada başka şeyler var. Düz L E D olan işimizi görür bizim. Tıkladım. OK dedim. A pininin yanındaki A'ya tıkladım. Oradan da A'ya tıkladım. Böyle hop A yaptım. K'ya geçti otomatik kendisi. Buradan da bir kez K'ya tıkladım. Assign package, save package, yes.
E, bataryanın çizimi için ise yukarıda gözüken entegre ikonuna geldim. Bunu sildim. Buraya con sil iki yazdım. Çünkü batarya iki artı ve eksi olarak iki kuyruk adayına bağladığımız bir şey olduğu için iki bacağı var. Potansiyometre çizecek olsaydım consil üç yazacaktım buraya. Doğru. Con sil üç, bakın burada con sillerin bir sürü hali var. Böyle con sil yazdım. Bakın üç bacaklı hali, dokuz bacaklı parçalar için falan. Biz iki bacaklı halini aldık. Koyduk. Seçtim bunu. Buradan paket yap, make package dedim. Sonra bunu cell yazdım. En aşağıdaki en aşağıdaki buradan da other dedim. OK. Yes. Yes dedim. Geldim buradan. Seçtim parçayı. Packaging tool dedim. Yes dedim. Paketin üzerinde cell büyük harflerle. Burada otomatikman işaretli zaten az önce yaptığımız paketi. OK dedim. A için bire, artısı için bire, eksisi için de ikiye tıkladım. Assign package, S package, yes dedim. Sonra devremizi kurmaya başlayabiliriz. Ee, mümkünse devrenin tam ortasına gelecek parça. Burada bakarsanız L E D'in orasına gelen parça olduğu için şöyle bir boşlukla mavi noktaya denk getirirseniz daha tatlı oluyor. Estetik dur- duruyor. Ve çizerken mümkünse şunları şöyle direkt birleştirmeyin. Aralarına çok fazla boşluk bırakmayın. Ee, kırmızı çizginin yanında iki parça, iki komponent bir parça içinde bir boşluk bırakın. Orada bir boşluk, bir boşluk, iki boşluk. Böyle yapın. Bağlayın. Direncimi aldım. Yine bir boşluk, iki boşluk. Her bir kırmızı yanında bir tane boşluk olsun. Kırmızı çizgi parçanın kendi bacağı. Ee, sonra bunu böyle yaptım. Bu arada numpad tuşlarınız varsa artı ve tuşlarıyla bunu yönlendirebilirsiniz. Bunu istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz. Çünkü direnç polarlı olan bir şey olmadığı için hangi yöne baktığı fark etmez. Bunu böyle yaptık. Sonra bataryalarımı beş volt beş volt olacak şekilde ayarladım. Sonra buradan bir tane şeyimi hop şöyle aldım. Bu topraklama işareti, bu da güç verme işaretidir. E, topraklama burada eksidir. Bunu şöyle buradan eksisinden bacağını aldım. Buradan gene iki boşluk olacak şekilde tık buraya getirdim, koydum. Artı içine gene baktım şöyle. Bunu da böyle yaptım. Sonra burası için de burada yapmam gereken şey şunu şöyle şu hizadan şöyle getirsem iyi olur.
Buradan şöyle yapacağım bunu gerçi. Böyle yapayım. Buraya şöyle eksi verdim. Buraya da artısını verdim. Devremiz böyle bir şey oldu. Sonra Ares'ine geldim. Bakın, parçaların hepsi gözüküyor. Bunları böyle önce random şekilde koyun. Sonra nasıl? Bakın, örneğin bunda ama düz çizgi çekmiş. Bunu yap böyle hizalayın. Size böyle değilse View deyin. Buradan G'ye basarak gridleri aç kapayabilirsiniz tabii ki de. Bir kere M'ye tıklayın. Metreye geçsin. Buradan ve snap değerlerini ayarlayabilirsiniz. Ben snap'i bir yapayım hadi. Gerçi bunu ayarlaması biraz zor olabilir. sıfır nokta beş yapayım. Daha tatlı olur. Daha tatlı olmaz. Bunu sıfır nokta bir yapayım. Şöyle. Tam hizaladım. Bunu buraya getirdim. Önemli olan şey olabildiğince küçük tutmak olduğu için P C B kartının. Bu nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Hop. Bunu bir yere böyle çevirdim. Tam mümkünse yakın. Sonra hop aşağı geldim. Bunu aldım. Ne diyor? Bir bacağı ona, bir bacağı buna gidiyor. Şöyle yapabilirim o zaman ben bunu. Bunu böyle yaptım. Hop burayla düz hizaladım. Seni buraya aldım. Tık, seni böyle yaptım. Seni buraya düz getirdim. Sonra sen de hem ona hem onaysan çok güzel denk gelir. Seni böyle yaparım. Şöyle seni de bayağı bir yaklaştırayım şuraya. Şöyle şuraya denk gel. Tamam. Sen buna gittin, sen buna gittin. Şu an bir nevi aslında yaptık. Buraya geldim. Default'a çift tıkladım. Genişlik seksen olursa e, seksen en iyisi genişlik olarak, altmış da kullanılıyor ama seksen daha geleneksel. Son hizalarımı, hizalamalarımı yapıyorum. Tam gelmedi. Olsun. Sinir edecek bizim. Nasip. Her şeyin başı sağlık. Aldım yolumu. Tık. Dümdüz çizgiler daha iyi olur. Bunu böyle yaptım. Böyle yaptım. Tam karşında yine dümdüz bir çizgi. Yapamamışım seni. Niye izin vermiyorsun? Orada bir şey mi var? Varmış. Biz görmemişiz. İkisi çakıştı mı? Ee, tamam çakıştıysa hiç sorun değil.
Şöyle yapabiliriz o zaman. Biraz şöyle yaptım, böyle yaptım, böyle geldim. Oo, sen niye buraya gelmiyorsun? Using trace. Tamam, şöyle yapalım. Hata vermesi olası. altmış yaptım. Yollarımı sileyim. Hataların nasıl çözüleceğini göstermiş olduk hem. Daha iyi oldu. Daha ince bir yolla çiziyorum. Gördüğünüz gibi bir hata vermedi. He, bak burada sorun yaratan bir durum oldu. Mesela bunu nasıl çözeriz? Bakalım. Şöyle yapabiliriz mesela. Bunu böyle değil de. Sen hop şöyle alsam. Şöyle çevirsem. Sen e, üst tarafa çıktın. Bu haldeyken seni yüz seksen derece çevirsem. Tamamdır. Yine buradan ekstradan bir yol çekimi olacak. Onu bir çözeceğiz şimdi. Ama şöyle bir sorun olur. Bu sefer sen oraya gittin değil mi? Böyle kalsın. Şöyle yapalım. Sen buraya gel. Tamam, şu anda oldu. Olabildiğince küçük yapmak burada en önemli şey olduğu için ne kadar yollar kısa olursa o kadar çok daha iyi olur bizim için. Mümkün olan en kısa yolu gösteriyorum ben de şu anda. Siz direkt bunlara bağlayıp da yapabilirsiniz. Çok da mühim bir şey değil o. Bunlar kusursuz olması çok önemli. O kritik bir detay. Şöyle yapacağım. Bunu buradan alacağım. Bakın tam bu çizgiyi dikleştirdiğimde bu haldeyken dümdüz bir çizgi çektim. Buradan buraya bir çizgi çektim. Bunu böyle yaptım. Bunu böyle yaptım. Bakayım. Gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere bitti. Bunu yaparken en son aşama buradaki kare ikonuna tıkladım. iki D Graphics Box Mode. Tıkladım. Buradan e, P C B kenarına tıkladım. Üstüne doğru bunun biraz bakın. Tam şu alt başta köşeden. İlk şöyle yakın yapın bayağı köşeleri. Sonra P C B küçüklüğüne olsun. Mesela bir gıdım yaklaştırdım, hata vermedi. Yaklaştırsam gene hata vermedi. Oo. Çok iyi. Tabii buraya kadar hata vermedi. Şöyle hata verdiği yere bir yer aldım.
Bir üste aldım. Bir yer aldım. Sen bir ileri daha gidiyor muydun? O çok gittik. Dur, C T R L Z yaptım. Sen bir gerisin. Sen bir üste çıkıyor musun? Hayır. Şimdi biraz uzaklaştıracağım şimdi şuradan. Tamamdır. Şöyle yaptım. Tamam. Sonra tıkladım. Hop, tam şu nereden başlıyor? Ben şuradan alayım. Hop, tık geldim şuraya. Burada bitirdim. Şu gözükecek, daha rahat bir şekilde gözükür olsun. Sonra ölçmeyi konumu gene aldım. Nereden başlıyor? Buradan başlıyor. Nerede bitiyor? Burada bitiyor. Gene şöyle aşağı. Oo, sen hareket etmemen lazım. Şöyle ki bunu şu gene gözükmeyeceği bir şekilde gelme aşağıya. Böyle bıraktım. Seni dışarı alayım. Bu kenarda ölçeceğim. Bu kenarda şöyle ölçtüm. Gene gene seni de böyle aldım. Sen buraya geldin. Sonra sen kenarda ölçeyim. Büyüttüm. Bunu buradan aldım. Burada bıraktım. Böyle yaptım.
Böyle aldım. Tamam. Ara çizimimiz böyle oldu. Yukarıdan üç D görüntüye tıklayıp görebilirsiniz. Böyle oldu. Dosyamızı kaydetmek içinse ilk önce bunların ayrı ayrı ekran görüntüsünü alabilirsiniz. L E D yanıyor gördüğünüz üzere. Bu çok parlak yanıyor, bunların dirençlerini ayarlarsınız. Buradan file dedim. Save Project As dedim. Buraya e, Temrin bakıyorum. Ne bu? Temrin beş nokta Temrin beş nokta sıfır transistör e, küçük harflerle ya da büyük harflerle Ares, küçük harflerle yapalım. Ares artı Ares İsis yapayım. Böyle bunu kaydet diyerek yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşürüz. İyi günler.